Yıl sonu olduğu gibi bu yıl sonu da gözler asgari ücrete çevrildi. Milyonlarca kişinin gözü kulağı asgari ücretin ne kadar olacağı meselesinde soru soruyor, cevap almak istiyor. Bu konuda da Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem'leyiz ve iki bin bir iki bin yirmi bir yılında asgari ücretin ne olacağını konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar olsun.
Asgari ücret tahminlerinizi alacağız ee, ve asgari ücretin önemine dair de birkaç cümle alacağız sizden.
Şimdi asgari ücret aslında yedi sekiz milyon çalışanın maaşını direkt ilgilendirdiği gibi aslında seksen üç milyon vatandaşı da ilgilendiren bir gösterge rakamı. Yani niçin bunu söylüyorum? Mesela yedi milyon çalışan direkt asgari ücret maaş alırken yirmi milyon çalışanın asgari geçim indirimini ilgilendiriyor. İşte işverenlerin prim ödemelerini ilgilendiriyor. İş göremezlik rakamları yine asgari ücreti parametre alarak hesaplanıyor. İşte Bağkurluların ödedikleri isteğe bağlı sigorta primleri yine buradan ödeniyor. Dolayısıyla asgari ücret aslında bir maaştan çok birçok rakamı etkileyen bir parametre. O yüzden de önemli tabii. Herkesi ilgilendirdiği noktada.
Şimdi gelelim tahminlerinize.
Evet.
iki bin yirmi bir yılı için asgari ücret tahmininiz nedir?
Şimdi şöyle, asgari ücret e, komisyonu toplanıyor. İstersen biraz ondan bilgi vereyim. Çünkü on beş kişilik bir e, komisyon toplanıyor Aralık ayında. İlk toplantı da dört Aralık'ta yapılacak. Burada beş kişi kamudan oluyor, beş kişi işçi e, sendikalarından, beş kişi de işveren sendikalarından. Dolayısıyla bu üç ayrı toplantı yapıp bir pazarlık masası oluşturuyorlar. Buraya işte TÜİK'ten, üniversitelerden uzmanlar da gelip geçim endeksleri vesaire bütün bilimsel e, konularda değerlendiriliyor. Ama ben şöyle bir hesap yapıyorum. Geçmiş on yıla bakıyorum ve nasıl e, rakamlar ortaya çıkmış onları bir tabloda size göstereceğim şimdi.
Buyurun.
E, ben şunu gördüm ki on yıllık e, artışlarda bir önceki yılın enflasyonu baz alınmış ve o enflasyonun üç ya da beş puan üstünde artışlar yapılmış. Mesela iki bin on yılında net ücret beş yüz doksan dokuz lira on iki kuruşa çıkartılmış, artış dokuz nokta yedi olmuş. Bir önceki yılın enflasyonu altı nokta elli üçmüş. Yani üç puana yakın bir artış olmuş. iki bin on birde yine benzer bir artış yapılmış, üç puana e, tekabül eden. iki bin on ikide yine benzer bir artış olmuş. on üçte, on dörtte, on beşte. Geliyoruz iki bin on altıya. Bu bir seçim yılıydı biliyorsunuz. bin liradan bin üç yüz liraya çıkartıldı. E, net asgari ücret. Dolayısıyla orada yirmi dokuz nokta otuz ikilik yüzde otuza yakın bir artış oldu. Bunu hariç tutarsak son on yıldaki bütün artışlar bir önceki yılın enflasyonunun üç ya da dört puan üstünde olmuş.
Peki bu kapsamda artık sona yaklaşırken ortaya çıkan tablo biraz daha Netleşiyor gibi mi?
Evet. Şimdi iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde, iki bin yirmi yılına da baktığınızda bir önceki yılın e, enflasyonu on bir nokta seksen dört olmuş ve artış da on beş nokta sıfır üç olmuş. Yine dört puana yakın, üç puanın biraz üstünde bir artış olmuş. Yani e, bir önceki yıllara baktığınızda benzer artış iki bin yirmi yılında da olmuş. Peki iki bin yirmi birde ne olabilir derseniz bu formüle göre şöyle bir hesap yapıyoruz. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon beklentisi on iki nokta bir. on iki nokta kırk yedide Merkez Bankası'nın yaptığı beklenti anketinden çıkan sonuç. Şimdi bu rakamları baz alırsak yine e, tahminimiz yüzde on beşe yakın bir artış olması. Bu noktada da e, net asgari ücret iki bin altı yüz yetmiş iki lira altmış kuruş, brüt asgari ücret de üç bin üç yüz seksen dört lira kırk beş kuruş olacak diyoruz. Ama bu tamamen bir önceki, e, önceki on yılın teknik bir çalışmadır. O yüzden hani bu olacak demek doğru olmaz. Bir pazarlık masası kurulacak ve orada konuşulacak tabii.
Aslında biraz önce söylediğiniz nokta önemliydi. Yani o belirlenen e, komisyonda bazı teknik ve güncel verilerin de dahil edilmesi meselesi. Malum pandemi sürecinden geçiyoruz. Buna dair e, beklemediğiniz bir gelişme olabilir mi mesela?
Yani şöyle mesela geçmiş yıllarda bu komisyona bir işçi kardeşimiz de katılmıştı. Dolayısıyla burada iki yönlü düşünülüyor. Bir, istihdamın korunması, yani işveren tarafı da var. İki, işçilerin geçim endeksi. Dolayısıyla tabii e, ülkenin ekonomik durumuna da bakılıyor. Bir pandemi döneminden de geçiyoruz. O yüzden farklı sahipler de burada masaya gelebilir. Biz de takip edeceğiz. Yani burada söylediğim şey son on yıldaki artışların teknik bir çalışmasıdır. Ama e, asgari ücret e, iki bin yirmi bir için aralığın sonunda bu toplantıların neticesinde ortaya